Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde 4.8 ortalamalı bir desteğiyle Klan savaşlarına gireceğiz. Tekim. Evet, bugün tekim, kimseyi bulamadım ama hafta sonu inşallah Ömer abi ve Erkan abi kandırıp onların yanına klan savaşı yapacak. Unutmayın. Yakalayacağım sizi Erkan abi, Ömer abi. Neyse. 4.8 ortalaması var arkadaşlar. Daha da arttırırdım da mantıksız olmasın. Hani eğlenelim birazcık da, işimiz görülsün. Ağır bir deste çünkü neden golem var? Ha ha ha, ne kadar komik ya. Golem ağır yani, taş. Oradan yani espri. Sabah sabah gene çok komikliyim ya. Evet arkadaşlar, neyse. Golem, 3 silahşör, bir tane toplayıcımız var. İnşallah kırmazlar. Ve klan... Oğlum bak az kişi var ya. Benimle klan savaşı yapar mısınız arkadaşlar? Hadi bakalım beyler. Hadi oturmaya mı geldik? Klan savaşı yapalım birazcık. Hadi. Kimse gelmiyor ya. Allah kimse gelmiyor. Neden gelmiyorsunuz? Kardeşim hadi sana burada video çekiyoruz ya. Çok yalnızım. İki kişi çevirmişi kaldı. Evet. Sesi yok ama desteğiyle Ömer abi geldi. <laughs> Vallahi bayağıdır bekliyorum arkadaşlar ya. Koy bamokçuları. Oğlum o ne ya? Toplayıcı gelse güzel olurdu. Mopus artı Fireball. Spammer. Spammer. Bam. Şimdi. Lan bombacı attı ya. Pislik. O dormuk da attı. Onu alın. Onu alın delanlar. Tamam bekleyelim şimdi bir. Cadı mı atıyorsun abi? Helal olsun be. Ah. Şimdi tamam. Atlama. Bakamayacağım. Roket de yoktur herhalde ya. Adamların desteği ucuz. Ama var ya. Biz bunları yakalarsak. Yakalamayak kardeş. Sana o kadar söylüyorum Mopus. Allah'ım ben de buradan geliyorum hadi. Oo! Ömer abi adamsın. Ama bize şey lazım ya. Arkadan alan hasar vuran kart lazım. Lan düş. Düş oğlum düş. Çok güzel be Ömer abi adamsın be. Oğlum neyse sola.
Soldan ben oduncu attım kanki. Bak bak sağdan da vuruyor ha. Okçular. Boom. Oo aldık ki orayı. Toplayıcıydık baba. Onlara yıldırım var ama yıldırım atacak kadar da. Evet, yıldırım atacak kadar da. Yani. Ömer abi alev topunu ayarla abi, ortaya çarpmayla beraber gömelim. Hiç uğraşmayalım. Oo, 3 taca mı geliyorsunuz lan? Tırtıllar. Oğlum bu ne ya? Köy kurdunuz resmen buraya ya. Vallahi kardeş siz kaşındınız. Vurun lan. Vurun lan. Adam bir tane de helal be. Şimdi dur. Şimdi dur, tamam. Tamam. Ne lazım bize? 3 tane silahşör lazım. Alev topu çok güzel be. Sırf golem çevirerekten alırız bence bunları ya. Ömer abi ortaya salma aman diyeyim ha. <clears throat> Gidip ölse yeter be. Hı ha ha. At alev topunu Ömer abi. <clears throat> Hoppa. Temiz. <clears throat> Valla güzel ya. İyi tokatladık. Temiz. Bir tane daha atalım. <clears throat> Bakalım kim gelecek. Topla iksiri topladıktan sonra golemin arkasında tanklatır var arkadaşlar. Böyle hayvan gibi kart yığabilirsiniz. Mesele değil yani. Canı çok fazla, hatta golemin şeyi de çok fazla. Golemitlerin de canı çok fazla olduğu için her türlü golemin arkasında yığabilirsiniz arkadaşlar. Buyurun abi. O gene Ömer abi geldi, güzel. La oğlum Skype'tan da arayalım Ömer abi sen yine ama neyse artık. Oo adam deste değişmiş be. İzleyicilerin göz zevki için sürekli deste değişen adam gibi adam. Ne yağcılık yaptım be. <laughs> Oo iki toplayıcı koyduk ama iksir yok ha ikimizde <laughs> şu an.
Gitti bir tane bıçakladım manyak ya. Sıkıntılı abi ya. Bir şey var mı Ömer abi? Güzel. O prenses indirin. Allah sizin cezanızı vermesin ya. Gitti toplayıcıya vurdu ya. Ucuz desteği arkadaşlar bitti. Baba baba bak şimdi izle. Oh my god. Aman yo Rabbi. Ne güzel attım onu ben. Lan be. Ok mu? Allah'ım ya Rabbim ne çalıştı be. <laughs> Çok güzel oldu vallahi var ya. <laughs> Akıyor bu akşam maşallah. Ekrem abi. <laughs> Çok iyi oldu ya. Vallahi var ya çok iyi gidiyor ha. Ağır desteği ama yıldırım varmış. O zaman şuraya koyacağız 3 silahşörü. Ömer abi sen de kulenin yanına koyarsan sevindirik olurum. Keko erken attı. Oo! Arkaya bir şey var mı Ömer abi? Dondur. Helalim var be. Helalim var reis. Oğlum manyak mısınız ya? Beleş mi lan bu? Şimdi şöyle bir şey yapalım mı? Bak şimdi bak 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 bak. Bak. Bak bak tam bakma tam bak bak. Şimdi hemen bir tahrik. Oğlum aynı yere attık ya. Yıldırım gelecek. Şimdi Ömer abi bir şey koyacak mısın? Oraya koydu. Ben de hemen şuradan. Çıkın abi. Ah be. Lan öldü lan. Ömer abi çarpmaya hazır. Var ya onlar alır ha orayı. Hokelenmiş çünkü. Tamam artık golemi çıkarmanın zamanı geldi. Ah be köprüde kaldı. Ömer abi ona bir kart atar mısın? Çok güzel de. Şunu öldür lan. Güzel. Güzel. Adamlarda hem roketi hem alev topunun olması bizim için çok kötü ya.
Abi aldık orayı ya. Kardeşim sıkıntılı mısın ya? Bir tane daha vur. Helalim var be. 666. Pardon bu kalp oldu. Şöyle Illuminati. Illuminati. Zor maçtı ama. Gerçekten çok zor maçtı. Bir tane daha atalım ve bölümümüzü sonlandıralım. 3 4.8'lik deste oynuyorum ben arkadaşlar. İyi gidiyor valla. Tayfun'cum. Maç arayana kadar neden benim isteğime girmiyorsun? O Ömer abi. Oho! <laughs> Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, burası destedir Ömer abi. <laughs> Üç silahşörlü bir deste almış. Bowley. Ömer abi direkt başladı 3 silahşörle. <laughs> Vay anasını sayın seyirciler. Lan bu ne oğlum ya? Patır kütür alev topu atıyor. Ömer abi diyor ki bırak iki rekat vurak da. Gene vurdurmuyor ya. Ya he kardeş biz ona vurdurduk, izin veririz. Oo! La oğlum yeter, bütün iksiri harcadın ya. Yani daha da iksir atabilirsen yani helal olsun sana. Bıçakla. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Yok kardeşim dinleme minleme. Lan. Allah sen cezanı vermesin. Her şey attı oraya ya. Güzel. Vurduk mu vurduk. Da. Sağ tarafa çok iyi vurduk be. O orayı alır herhalde ya. Şimdi bir toplayıcı koymak istiyorum. <clears throat> Gerek yoktu. Daha neyse. Binice yapsaydık keşke onu ya. Şimdi biz iki taraftan da vurduk. Eyvallah. İyi miyiz? Çok iyiyiz. Oo soldan bir tık daha vurduk. Ya öyle bir şey olmaz kardeşim. Onu aklından çıkar. Tamam, bravo. Roket mi attı onu Ömer abi? Aynen bayağı roket attı. Aa ama iyileştirme fail oldu.
Vallahi kardeş onlar gidiyor. Yani ne yaparsan yap. Oğlum yuh be. Abi vurmadı, şaka gibi ya. Maçı sattım lan. Ömer abi de roket olduğunu unuttum ve ters tarafı çarptım ya. Maçı alanen sattım ya. Bir de Oscar'ın maçına girelim. Gerçekten ben maçı sattım ya. Ömer abi kusura bakma abi, sövme çok. Çok sövme abi, kulağım kaşınıyor. Ana hiç dikkat etmedim ha. Hiç ben dedim ki soldan bir ağır atak yapayım da alayım da. Tamamen benim mallığıma geldi ya. Vay canısına sayın seyirciler. Hı, o da olur. Vay be. Kötü oldu ya. Ona bir şey atacağım Oscar. Çok güzel be. Abi şimdi şuradan çıkacağım bunu da. Bir elimdeki elimi boşaltmak istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Güzel. Golemi koyduk abi. Geliyoruz. Atladı. Bravo. Ah be, aynı yere attım. Oo. Yo vallahi gitmemiş aynı yere. Güzel. Oğlum ne yapıyorsun? Dünya turuna mı çıkardın? Koçbaşı atıyor ya. Adamda iksir yok. Dur. Oo, bet bu sefer güzel kullandım çarpmayı. <laughs> Aa bunda şey vardı. Valkyrie. Niye atmıyor Valkyrie'yi? Daha karlı olurdu. Bıçakla lan adamsın. Bir tane sağdan golem. O sol tarafa da çok vurmuş. O soldan bir alalım bence ya. Hiç <clears throat> aç gözlüğe gerek yok. Alev topu atıyor musunuz lan şuna?
Allah adam savunuyor. O zaman biz de şunu alak da. Yanlış yere koydum. Fail. <clears throat> Arayı açmazsa bizim için iyi olur da. Neyse. Yani Oscar orayı savunma derdinde de ben çok da mühim değil benim için ya. Savunmasak da olur bence. Öldür. Öldür şunu. Güzel. Oo, 3 taç aldık, suyundan da koy. Çok güzel arkadaşlar. Deste güzel arkadaşlar. Klan savaşlarında ağır desteğiyle oynamanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi bir tane maçı kaybettik. O maçta ben sattım. Klan arkadaşlarımda herhangi bir sıkıntı <laughs> yoktu. Ama benim klan savaşlarında tek sinir olduğum nokta, abi taç sandığı gelse çok iyi olurdu ya. Bakın mesela 3, 5, 7 taç olurdu. 7 taç olduğu zaman da çok rahat bir şekilde taç sandığımı tamamlardım. Maç yapmış olurdum. Neyse arkadaşlar, önemli değil. Gördüğünüz gibi 4.8 ortalamalı desteğiyle savaşlarımızı yaptık. Gayet eğlenceliydi. Fikirleriniz varsa arkadaşlar klan savaşlarıyla alakalı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Ve günlük yüklediğim Clash Royale videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.